Stoacılığın sırlarını açığa çıkarmak, antik Stoik felsefelerine modern bir bakış. Merhaba dostlar, hoş geldiniz. Bugün Stoacılığın derinliklerine inmeye ve bu antik felsefenin modern dünyada nasıl değerli bir rehber olabileceğini keşfetmeye hazır olun. Stoacılık binlerce yıl önce yaşamış antik filozoflar tarafından geliştirilmiş olsa da prensipleri günümüzde hala büyük bir anlam ve önem taşıyor. Bu videoyu izleyerek Stoacılığın sırlarını açığa çıkaracak ve hayatınızı daha anlamlı ve tatmin edici hale getirmenize yardımcı olacak modern uygulamalarını öğreneceksiniz. Hadi başlayalım. Stoacılık, Antik Yunan felsefesinin önemli bir okulu olarak bilinir ve Antik Roma'da da büyük etki bırakmıştır. Bu felsefi okul, insana yönelik bir etik felsefe ve yaşam felsefesi sunar. Stoacılık, Stoalar adı verilen felsefecilerin öğretileri etrafında şekillenmiştir. Stoacılığın kökeni milattan önce 3. yüzyıla dayanır ve İskenderiye'de doğan Zeno tarafından kurulmuştur. Zeno'nun öğrencileri arasında Kleanthes, Chrysippus ve Seneca gibi isimler ön plana çıkar. Stoacılık, felsefi düşünceyi pratik yaşamla entegre etmeye odaklanır. Stoacılar, insanın mutluluğunu ve erdemini sağlamak için akıl, mantık ve doğa yasalarına dayalı bir yaşam tarzını benimserler. Stoacılığın temel kavramları arasında logos ve ataraksi bulunur. Logos, evrenin düzenini ve akılcı yapısını ifade eder. Stoacılar, evrenin bu düzenine uyum sağlamanın insanın mutluluğu için temel olduğuna inanırlar. Ataraksi ise içsel huzur ve dinginlik halidir. Stoacılar dış etkenlerden bağımsız bir içsel dinginlik ve mutluluğun peşinde koşarlar. Stoacılığın etik boyutu erdem üzerine odaklanır. Stoacılar erdemi insanın en yüksek iyi olarak kabul ederler ve bunu sağlamak için ahlaki mükemmeliyeti hedeflerler. Erdem, bilgelik, cesaret, adil davranış ve ölçülülük gibi kavramlarla ilişkilendirilir. Stoacılığın tarih boyunca etkisi büyük olmuştur. Antik Roma'da Cicero, Seneca ve Marcus Aurelius gibi önemli figürler Stoici prensipleri benimsemiş ve yaymışlardır. Stoacılık, Hristiyanlık öncesi dönemde ve Orta Çağ'da da etkisini sürdürmüş, Rönesans ve Aydınlanma dönemlerinde yeniden ilgi görmüştür. Günümüzde bile Stoacılığın öğretileri kişisel gelişim literatüründe ve psikoterapi alanında ilgi görmektedir.
Stoacılığın vurguladığı iç huzur, kabullenme ve kişisel sorumluluk gibi kavramlar, modern insanların yaşamlarını daha anlamlı hale getirmek için kaynak oluşturur. Stoacılığın temel ilkeleri, düşünce özgürlüğü ve hükmetme yeteneği. Stoacılık, antik Yunan felsefesinin en önemli okullarından biri olarak bilinir ve temelinde insanın içsel huzurunu ve mutluluğunu sağlamak için bireysel güçlülüğü vurgular. Bu öğreti, düşünce özgürlüğü ve hükmetme yeteneği gibi kavramları merkeze alır. Düşünce özgürlüğü, Stoacılıkta önemli bir ilkedir. Stoacılar, insanın düşüncelerini özgürce yönlendirebilmesi gerektiğine inanırlar. Düşünce özgürlüğü, dış etkilerin ve olayların insanın iç dünyasını belirlemesine izin vermemeyi içerir. Birey, kendi akıl ve iradesiyle düşüncelerini şekillendirme ve değerlendirme yeteneğine sahiptir. Stoacılığın bu ilkesi, insanın duygusal ve zihinsel özgürlüğünü korumayı ve geliştirmeyi amaçlar. Hükmetme yeteneği ise Stoacılığın merkezinde yer alan bir diğer ilkedir. Stoacılar, insanın kendi içindeki hükmetme yeteneğiyle donatıldığına inanırlar. Bu yetenek, insanın duygularını, düşüncelerini ve davranışlarını kontrol etme ve yönlendirme gücünü ifade eder. Stoacılar, insanın dış etkenlerden bağımsız olarak içsel dinginlik ve dengeyi sağlayabileceğine inanırlar. Hükmetme yeteneği, zorluklarla karşılaşıldığında bile içsel gücünü koruyabilme ve yaşamın zorluklarına karşı direnç gösterebilme kapasitesini içerir. Bu iki ilke Stoacılığın temelinde yer alır ve insanın kendini tanıma, kabul etme ve geliştirmesi yolunda rehberlik eder. Stoacılar bu ilkelere dayanarak erdemli bir yaşam sürmenin ve içsel huzuru bulmanın mümkün olduğunu öne sürerler. Düşünce özgürlüğü ve hükmetme yeteneği Stoacılık felsefesinin pratik yaşamda uygulanabilir prensiplerinden sadece birkaçıdır ve insanın yaşamını daha anlamlı kılmak için güçlü bir temel oluştururlar. Eudaimonia arayışı, mutluluğun stoik anlayışı. Stoacılık felsefesinde mutluluk, eudaimonia olarak adlandırılır ve hayatın en yüksek amacı olarak görülür. Stoacılar, mutluluğun dışsal koşullara değil, içsel duruma dayandığını öne sürerler. Eudaimonia, bir kişinin iç huzur, bilgelik ve erdemle dolu bir yaşam sürmesi durumunu ifade eder. Stoacılar mutluluğun akıl ve erdemle ilişkili olduğuna inanırlar. Onlara göre insanın mutluluğu doğanın akıl ve mantık düzenine uyum sağlamasıyla mümkündür.
Eudaimonia, insanın içsel huzurunu ve dinginliğini sağlayan bir bilgelik durumudur. Stoacılar, bu duruma ancak akıl ve erdemi takip ederek ve dış etkinlere karşı direnç göstererek ulaşılabileceğini öne sürerler. Stoacılıkta eudaimonia'nın anahtarı erdem olarak kabul edilir. Erdem, bilgelik, cesaret, adil davranış ve ölçülülük gibi erdemlerin birleşimidir. Stoacılar bu erdemleri geliştirmenin ve yaşamlarında uygulamanın insanın mutluluğuna katkı sağlayacağını savunurlar. Bu erdemler insanın içsel huzurunu ve dengesini korumasına yardımcı olur ve dış etkenlere karşı dirençli bir ruh halini teşvik eder. Stoacılar, eudaimonia'nın sadece kişisel tatminle ilgili olmadığını, aynı zamanda evrensel bir ilke olduğunu savunurlar. Onlara göre insanlar doğanın akıl ve mantık düzenine uyum sağladıkça evrensel bir düzenin parçası olurlar ve bu da mutluluğa giden yolun anahtarıdır. Dolayısıyla Stoacılar için mutluluk sadece kişisel bir hedef değil, aynı zamanda evrensel bir düzen ve bilgelikle uyum içinde yaşamayı ifade eder. Eudaimonia arayışı, Stoacılığın merkezinde yer alan bir kavramdır ve insanların yaşamlarını anlamlı kılmak için içsel huzurun ve bilgelikle dolu bir yaşamın peşinde koşmalarını teşvik eder. Stoacılar, mutluluğun dış etkenlere değil, içsel duruma dayandığını ve bu duruma akıl, erdem ve bilgelikle ulaşılabileceğini öne sürerler. Stoik felsefeyi güçlendiren meditasyon ve refleksiyon egzersizleri. Stoik felsefe, iç huzurun ve bilgelikle dolu bir yaşamın önemini vurgular. Bu felsefi akımı güçlendirmek ve Stoik prensiplerini günlük yaşama entegre etmek için meditasyon ve refleksiyon egzersizleri son derece etkilidir. İşte Stoik felsefeyi güçlendirmeye yardımcı olabilecek bazı meditasyon ve refleksiyon egzersizleri. Güne başlama meditasyonu, her sabah gününüze odaklanmak ve içsel dengeyi sağlamak için birkaç dakika meditasyon yapın. Gözlerinizi kapatarak derin nefes alın ve verin. Zihninizin sessizliğini hissedin ve gününüzde karşılaşabileceğiniz zorluklara karşı içsel gücünüzü güçlendirin. Erdem meditasyonu, erdemler üzerine odaklanan bir meditasyon pratiği yapın. Bilgelik, cesaret, adil davranış, ölçülülük gibi erdemleri zihninizde canlandırın ve bu erdemleri nasıl günlük yaşamınıza entegre edebileceğinizi düşünün. Duygu izleme meditasyonu, duygularınızı izlemek ve onlara karşı mesafeli bir gözlemci gibi yaklaşmak için meditasyon yapın.
Olumlu veya olumsuz duygularınızın geçici olduğunu ve sizi tanımlamadığını fark edin. Bu farkındalık, duygusal dengeyi korumanıza yardımcı olacaktır. Olayları kabul meditasyonu. Hayatta karşılaştığınız olayları kabul etmek ve üzerinde kontrolünüz olmayan şeyleri serbest bırakmak için meditasyon yapın. Teslimiyet meditasyonu olarak da bilinen bu egzersiz, Stoik prensiplerle uyumlu bir şekilde kabullenme ve iç huzuru arasında bir denge sağlar. Gün sonu refleksiyonu, her günün sonunda yaşadığınız deneyimleri gözden geçirin. Erdemlerinizi nasıl uyguladığınızı düşünün, hangi alanlarda gelişme gösterdiğinizi ve nelerden öğrendiğinizi belirleyin. Gelecek gün için bir plan yaparken bu refleksiyonları dikkate alın. Bu meditasyon ve refleksiyon egzersizleri, Stoik felsefeyi güçlendirmenin ve günlük yaşamınıza entegre etmenin etkili yollarıdır. Düzenli olarak pratik yaparak içsel huzurunuzu ve bilgelik düzeyinizi artırabilir ve Stoik prensipleriyle uyumlu bir yaşam sürmeye adım atabilirsiniz.